Mitoloji, tanrılar, canavarlar, kahramanlar anlatır. Ama aslında aileleri anlatır. İnsan ilişkilerini, travmaları, bastırılmış sırları. Sigmund Freud mitleri kolektif bastırmanın sembolleri olarak görür. Ona göre mit, bilinç dışının yazdığı bir aile romanıdır. En çok bilinen örnek Oedipus miti. Kral Laios'un oğlu kendi babasını öldürür. Annesine aşık olur.
You shall kill your own father, marry your mother, and leave a shameful descent.
Oedipus was dismayed by such a dreadful prophecy and decided to leave Corinth to avoid killing his beloved father and taking his mother as a wife.
Ama bunu bilmeden yapar. Çünkü kader aile içinde dönen karanlık bir yazgıdır.
Everything I've done in my life, I've done for my children. I know I've made mistakes, but I've always tried to do the best by them because I love them.
Have you thought about the possibility that your children are actually scared of you?
Oh, fuck off!
Freud'un Oedipus kompleksi dediği şey sadece bir çocukluk evresi değil, toplumsal yapıların temelidir. İktidarın, arzunun ve suçluluğun kökeni. Ama Freud'un bıraktığı yerden Carl Jung ve Otto Rank şöyle devam eder. Onlara göre bu travmalar sadece bireysel değil, kolektiftir. Jung mitleri kolektif bilinç dışının dili olarak görür. Mit tek bir insanın değil, bir toplumun rüyasıdır. Peki neden rüya gibi anlatılır? Çünkü bazen gerçek doğrudan anlatılamaz. İşte o zaman masal olur, efsane olur, tanrı olur. Bakın Yunan mitlerine. Zeus kendi çocuklarını yiyen babası Kronos'tan kaçar ama sonra kendi oğlu Prometheus'u cezalandırır. Yani güç el değiştirir ama travma aktarılır.
This enemy is unlike anything we've ever seen before.
By the gods.
You must find the giant remains. It is the source of the demon's power. Burn the remains and the demons will fall.
What's your name?
Heron.
Join us.
If what she says is true, we should go.
You don't understand. It'll be our death.
What are you talking about?
You're no bastard.
You're the son of Zeus.
Bu bir tesadüf değil, bu bir aktarım zinciri. Tıpkı bugün bazı ailelerde olduğu gibi susulan şey yeni kuşaklarda başka biçimlerde ortaya çıkar. Sözle değil, davranışla, sessizlikle, bedenle. Modern psikanalistlerden Françoise Dolto şöyle söyler: Bir çocuk ailesinin söylemediklerini yaşar. İşte mitler bu söyleyemediklerimizi sembollerle dışa vurur. Yılanlar, ejderhalar, lanetler, kehanetler. Hepsi bir tür aile hikayesidir aslında.
I think I'm the best option.
Oh, right, because you like playing boss?
This is my vision. I take over, you two under me.
Under you. Can we think about it?
Yeah, of course.
I thought about it. Fuck you.
This family's broken, and that has consequences.
Kick out the old man, in with the new guard.
Disagreeing with Dad is not treason.
You want this enough to go to war with your family.
It's rebellion. Sabotage.
I'm in charge right now.
It's my company. You are a fucking nobody.
Örneğin Loki, İskandinav mitolojisinde hilenin ve ihanetin tanrısıdır. Ama dışlanmış bir evladın öfkesini de taşır.
Barışı elde etmek için çok şey feda ettim. Thor, kendini beğenmişliğin ve akılsızlığın yüzünden bu huzurlu krallıklara ve masum hayatlara savaşın korku ve umutsuzluğunu getirdin. Sen işe yaramazsın. Sen açgözlü, zalim bir çocuksun.
Sen de yaşlı ve aptal bir adamsın.
Layık değilsin.
Baba.
Kes! Artık gücünü senden geri alıyorum. Ve seni sürüyorum.
Modern anlatıda ise Succession dizisi. Mit yok, tanrı yok ama iktidar, baba figürü ve çocukların kırık ruhları var. Yani tanrılar yeryüzüne çok yakın ve mitler aile albümlerimizin başka bir dili. Kimi tanrı çocuklarını yer, kimi çocuk annesini öldürür, kimi tanrı sevgiyle birleştiğinde felaket getirir. Travmalar efsane olur ve her anlatı bir bastırmanın yankısıdır. Mitler bize şunu söyler: Sustuğun şey bir gün başka bir biçimde konuşur.
Convert or die.